Türkiye'de Haziran 2022 itibariyle yıllık enflasyon Türkiye İstatistik Kurumu verisine göre %78,62, bağımsız araştırma grubu ENAG'a göre ise %175,5. İster TÜİK verisi ister ENAG verisi olsun, Türkiye'de son dönemde rekor düzeyde bir enflasyon söz konusu. Enflasyon, Covid-19 salgını sonrası aralarında Amerika'nın da bulunduğu birçok dünya ülkesi açısından sorun yaratıyor. Amerika 41 yıl sonra %9,1 enflasyonla karşı karşıya. Avrupa Birliği ülkelerinde de %10'lar civarına yaklaşan enflasyonlar söz konusu. Ancak gerek Amerika gerek Avrupa Birliği ülkeleri enflasyonla mücadele için faiz arttırımlarına gidiyor. Türkiye ise bunun tersi bir yol izliyor.
Turkey has clung to an argument to keep interest rates down to stimulate the economy, arguing that that ultimately is helpful for inflation.
Türkiye ekonomiyi canlandırmak için faiz oranlarını düşük tutmak gibi bir modele sarıldı ve bunun da enflasyon açısından yararı olacağını savundu.
And that's something that a range of economists simply don't believe is workable.
Ancak bu çok sayıda ekonomistin uygulanabilir olduğuna inandığı bir şey değil.
We think, as we see in the US, the only successful policy to contain inflation that we've seen across the board in different countries over years is to raise interest rates and to kind of impose what we call disinflation on the economy.
Amerika'da olduğu gibi enflasyonu kontrol altına almak adına başarılı uygulamanın faiz oranlarını yükseltmek olduğunu görüyoruz. Yani buna bir çeşit dezenflasyon uygulaması diyebiliriz. Türkiye'de hükümet düşük faize bel bağladı ama maalesef bu uygulamanın dünyanın hiçbir yerinde işe yaradığını görmedik.
So unfortunately, we've just never seen that work anywhere in the world. Turkey has clung to an argument to keep interest rates down to stimulate the economy, arguing that that ultimately is helpful for inflation.
Bu noktada Cumhurbaşkanı'nın her konuşmasında liranın değerinin nasıl düştüğünü görebilirsiniz. Çünkü ekonomistler de iş dünyası da bunun işe yarayıp yaramayacağı konusunda endişe taşıyor.
And that's something that a range of economists simply don't believe is workable. We think, as we see in the
Türkiye yine de bu modelde ısrarcı ancak uzmanlar enflasyonla mücadele için formülün belli olduğunu söylüyor.
Bizim öğrencilere anlattığımız ve ikinci sınıf öğrencilerinin bile anlayabileceği bir model vardır. Böyle faizi yazarsınız R diye eşittir de enflasyon artı risksiz yatırıma verilen ödül artı öbür riskler. Nedir öbür riskler? İşte iflas riski, likidite riski, kullandığınız enstrümanın hayatı riski. Yani dolayısıyla faiz, enflasyon artı 4 tane ayrı şey. Yani şimdi sizde %150 enflasyon varsa sizin %150 artı 4 ayrı şey, 190 faiz vermeniz gerekiyor. Yani %190 faiz olursa Türkiye'de faiz olması gereken faiz oluyor. 75'e alalım enflasyon yerine, o zaman %85 faiz vermeniz gerekiyor. Modelin söylediği, matematiksel modelin.
Peki Manhattan College'dan ekonomi profesörü Kudret Topyan'ın anlattığı bu denklem her zaman tutuyor mu?
Hayır, şimdi Amerika'da tutmuyor. Amerika'da %9.1 mesela enflasyon. Ama 10 yıllık bono faizi 3,5. Ama şimdi bunu zaten problem bu. Onu oraya indirmeye uğraşıyorlar. Onu iki yapacak ki o iki tarafı bunu beraber olsun. Yani şimdi şöyle düşünün. Ben size 1000 dolar verdiğimde bir sene sonra geri alacağım dediğimde %150 enflasyon varsa ülkede sizin bana 2500 dolar vermeniz lazım ki ben aynı malları aynı mal sepetine alabileyim. Yani niçin çalışmıyor bunların hiçbirisi? Niçin eskiden o dövize çevrilebilir mevduat hesabı vardı. Şimdi ona benzer bir şey getirdi. Hala daha çalışmıyor. Niye? Millet sizin verdiğiniz rakamlara güvenmiyor artık. Yani enflasyon rakamına güvenmezsem ben, sizin yaptığınız matematiğe de güvenmem.
Yani o zaman ben sizin açtığınız o hesaplara para yatırmam. Çünkü yılın sonunda bana bir hesap yapacaksınız. Sizin hesabınız benim hesabım tutmayacak. O zaman ben dövizimi cebimde tutuyorum, siz bankanıza vermiyorum. Olay bu kadar basit.
New York Üniversitesi'nden ekonomi profesörü Joseph Foudy, bu modelin karşısında Amerika'nın enflasyonla mücadele etmek için faiz arttırmasının Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler açısından sorunu daha da büyüttüğüne dikkat çekiyor.
I think I'm really concerned about the Turkish economy and other emerging markets.
Türkiye ekonomisi ve gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri konusunda kaygı duyuyorum.
Overall GDP growth has actually been pretty good.
Gayri safi yurt içi hasıla rakamları genel olarak iyi, talep güçlü.
Demand is strong, but they're really vulnerable to trends actually in the developed world.
Ancak gelişmiş ülkelerdeki mevcut trende karşı zayıflar.
In particular, as the U.S.
Özellikle Amerika'nın enflasyon karşısında faizleri arttırması doları güçlendiriyor.
raises rates going into inflation, that's leading to a strengthening dollar.
Bu Türkiye gibi ülkeler için ihracat açısından iyi ama para birimleri üzerinde ağır baskılar yaratıyor.
That's good for exports from countries like Turkey, but it's really weighing on the currencies. It's further pressure pushing them down.
Değer kayıplarını arttırıyor.
It means any imports, particularly things like oil that are denominated in dollars for them, are more expensive, feeding inflation.
Özellikle petrol gibi dolara bağlı ürünlerin fiyatının yükselmesi anlamına geliyor ve bu da enflasyonu körüklüyor.
The other thing is, in terms of borrowing, for countries which have borrowed in foreign currencies, it's more expensive to repay that debt.
Bir başka sorun da yabancı para cinsinden borçlanan bu ülkeler için borçları geri ödemek daha da pahalıya geliyor. Ayrıca dünya genelindeki yatırımcılar için faizlerin yüksek olduğu Amerika daha güvenli görünüyor.
And investors around the world, if they think they can earn a solid 4, 5, 6% in the U.S., which seems relatively safe.
Türkiye'nin bunu görmesi ve yatırımcıları çekmek için faiz oranlarına daha fazla ek gelir ilave etmesi gerekiyor.
I think I'm really concerned about the Turkish economy and other emerging markets. Overall GDP growth has actually been pretty good.
Mevcut durum gelişmekte olan piyasalar açısından korkunç bir fırtına ortamı anlamına geliyor.
Demand is strong, but they're really vulnerable to trends actually in the developed.
Uzmanlar bu noktada Türkiye'nin kuru kontrol etmek için Merkez Bankası rezervlerini kullanmasının da doğru bir görüş olmadığını savunuyor.
Yani Merkez Bankası rezervlerinin durumu malumunuz. Öyle bir noktaya geldik ki yani bugün dolar değer kazanıyor. Bir ülkeyle bir ülkenin yani currency'sinin değer kazanması için faizlerin artması gerekiyor. Bugün faizler arttığı için dolar değer kazanıyor. Faizler arttığı zaman kapital her yerden Amerika'ya akıyor. Çünkü Amerikan dolarını buraya yolladığı daha fazla para alıyorsunuz buna. Mesela bunun Türkiye'ye yansıması ne? Şimdi dolar değer kazanıyor. Amerika'nın faiz arttırımı nedeniyle değer kazanıyor. Türkiye'de değer kaybediyor demek bu dolar. Kaybedecek demek. Zaten geçen yılın 7'si bu sene olmuş 17. Şimdi bu nereye gidecek? Sizin elinizde de Merkez Bankası rezervleri bir currency'yi stabilize etmek için kullanılacak şey değildir ki. Bu sizin yani onun için de yaparsınız. Küçük yani inmeler, tutmalar falan düzenlemek için bir belirli bir seviye tutmak için yaparsınız ama genelde bu sizin yatırımınızdır, bir ülkenin yatırımıdır. Yani elinizdeki euro miktarı, elinizdeki dolar miktarı, esnekliğiniz gidiyor. Bir şey yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı kalıyor.
Türk ekonomisi açısından bir başka risk de bir yıldan kısa bir süre içerisinde genel seçimlerin yapılacak olması. Uzmanlar seçim dönemlerinde ekonomik programları uygulamanın zor olduğunu, seçim yatırımları nedeniyle ekonominin daha da zora gireceği tahmininde bulunuyor. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, New York.